Evet, haftanın ilk takım oyunundayız biliyorsunuz. Hafta nasıl başlarsa öyle gidiyor. Ne diyorsun?
Şef, biz kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz ama inancımızdan hiçbir şey vazgeçmedik. O yüzden mücadeleye devam. Bakalım bugün göreceğiz.
Evet, önde kapaklar var. Tahmini çok zor olmaması gerek.
Kesinlikle.
Ne oluyor sizce?
Çorba olabilir. Çorbalar, dolmalar diye bir fikir geldi arkada. Ya da tatlılar.
Şerbetli tatlı.
Şerbetli tatlılar.
Şerbetli tatlı.
Dilara dedi.
Sergen?
Avantaja bağlı şefim tahmin. Avantajı açıklarsanız tahmin edebilirim.
Evet, avantajı açıklayacağız zamanı gelince.
Teşekkür ederim.
Dilara, ne düşünüyorsun?
Şef, istatistiklere bakınca aslında birinci Eren abi, ikinci ben. Ama yine de sıkıntı yok. Onlar da iyi, biz de iyiyiz. Ben inanıyorum. Biz bu oyunu alırız. Galibiyeti de alırız. Burada zaten daha önce de söylediğim gibi artık kötü oyuncu diye bir şey yok. Kalmadı. O yüzden herkes eşit. Herkesin şansı eşit. Arkadaşlar kendilerine çok güveniyor olabilirler. Kesin aldık, rahat rahat alırız diye düşünüyor olabilirler. Düşünmesinler. Burası MasterChef. Burada her şey bir anda değişir. Ee, ben kendimize güveniyorum. Şöyle bir takıma bakayım. Vallahi alırız şef.
Burcu, sen ne düşünüyorsun?
Evet, gerçekten artık kötü diyebileceğim kimse yok. Herkes kendi alanına göre iyi. Ee, ne çıkacağına da bağlı tabii ki bu ama istatistiklere bakılırsa bu tarafta daha bir ağırlık var. Bunu kendi adıma değil, Sergen, Tahsin, yine keza Hasan. Yani tabii ki Eren, Dilara ya da diğerleri de bu şey
Sağ ol.
Sadece Araz'ı sayma.
değil ama... Aras.
Yani Aras hariç herkes
Aras da hayır. Yok, oraya kadar gidemedim.
Size kazanma gücü versin.
Aras da ocak
<laughs> Şefim, bu arada ben bugün sırtıma Tahsin'i getirdim. Burada yazıyor. Never trust a smiling cat. <laughs> Bu mavi takıma da...
Never trust a smiling cat.
mavi takıma da bir mesaj olsun.
Ne o?
Gülen kedilere hiçbir zaman güvenme diyor.
Bizim arkada sarı bir kedi var, onu şöyle çağırıyoruz. Tahsin gel pis pis pis.
Adım kediye çıktı.
Sarman mı diyorlar sana?
Hep dört ayak üstüne düşüyor ya şef.
Alakası bile yok. Yetenekliyim, gözlerine batıyor şef. Şu hediyeyi aldım alalı var ya, arkada bir gör neler çekiyorum. Yarışmayı kazandım ya şef. Yani gerçekten hiç hayırlı göz yok. Annem hep derdi, aman oğlum dikkat et, kimseye güvenme derdi. <laughs> Yavaş yavaş bunları yaşıyoruz. Hayırlısı.
Sen ne düşünüyorsun takımla alakalı?
Vallahi şef, ben böyle takım güçlü olduğu zaman şey geliyor aklıma. Bir ara tatlılarla alakalı bir oyun oynamıştık. Üç tatlıcı da bizim <laughs> gruptaydı ve kaybettik. <laughs> O yüzden hiç iddialı konuşasım yok. Hayırlısı olsun diyorum. Neyin ne zaman olacağı hiç belli olmaz. Yeri geliyor vallahi etçiler çok güzel tatlı yapıyor. Tatlıcılar da çok güzel et yapıyor. Kazamız mübarek olsun. Ve gülen kedilere hiçbir zaman güvenmeyin.
<laughs> Görkem, neler düşünüyorsun?
Güzel bir haftaya başlıyoruz şefim. Ee, kazanacağımızı düşünüyorum ben. Ben ne zaman böyle bir yükselsem orayı açınca modum tekrar düşüyor. O yüzden fazla da yükselmek istemiyorum.
Ama iyiyiz. Ee, kazanmamız lazım.
Evet, ben de lafımı geri alıyorum.
Artık işler ciddiye bindi. Burada kalmak istiyoruz. O yüzden kazanmamız gerekiyor. Bu kadar şefim. Başka bir şey söylemek istemiyorum.
Hasan?
Karşı takım da biz de bence dengeli takımlar. Yani herkes güçlü. O yüzden bir an önce şu kapakları kaldırıp ne geldiğini merak ediyorum gerçekten. Bir an önce yapmak istiyorum.
Mert.
Şefim benim motivasyonum iyi. Bence takım da başarabilecek gücü var. Ama herkesin inanması gerekiyor kendine. Onun dışında söyleyecek bir şey yok. Bekliyorum, heyecanlıyım. Ne yemek çıkacak?
Takıma ilk seçildim. Bu sana bir ekstra yükümlülük getiriyor mu?
Değil ama bir heyecanım, bir şeyim var. Tatlı bir e, ekstra motivasyonu var şefim. İnşallah yemeğime yansır.
Ve Aras.
Buyurun şefim.
Sen ne düşünüyorsun? Var mı bir tahmin? Ne olabilir?
Valla Eren'e katılıyorum. Çıkmayan şeylerden bir şeyler gelecek. Şerbetli tatlılar çıkmadı, dolmalar çıkmadı. Şöyle bir et çıkmadı. Et yemekleri işte böyle kalyalar olsun, ne bileyim yahniler olsun falan gibi bir şeyler. Bekliyoruz şefim. Takım bomba zaten.
Ne çıksın istersin mesela? Hem kendine hem takımına bakarak.
Valla ne çıksa yaparlar şefim. Tatlı çıksa yaparız, et çıksa yaparız. Yani dolma çıksa yaparız. Dolmacımız da var. Avantaj ne onu merak ediyorum ben.
Birazdan açıklayacağız. Düellolar bir belli olsun. Hemen açıklayacağız avantajı.
O zaman başarılar diliyoruz.